Herkese yeniden merhaba, ben Kader, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu akşam iftara sebze çorbası yapmak istedim. Yaparken de çekebilirsem videosunu çekeceğim. Şöyle orta boy bir soğanım var. Bunları küçük küçük parçalara ayıracağım. Bunları da küçük küçük küp küp doğrayacağım. Havuçlar da rendelenecek. Soğanları robotun içine alıyorum ve küçük küçük parçalara ayırıyorum. Soğanlar yeterince küçüldü bence. Şöyle size de göstereyim. Bu kadar yeterli. Bir taraftan havuçları da rendeliyorum. Şöyle şu tarafıyla rendeliyorum ki böyle çok ağza gelmesin. Daha küçük olsun diye. Havuçları da rendeleyeyim. Daha sonra biberleri doğrayacağım. Sonra da pişirmeye geçeceğiz. Şöyle. Şöyle. Bir taraftan videoyu açıp kapatmam gerektiği için şey oluyor. Arada böyle elimi bırakıp videoyu kapatmam gerekiyor ama bugünlük böyle olsun. Şimdi ayrıca çorbada şehriye de var. Şehriye koyacağız. Sarımsak ekleyeceğiz. Güzelce terbiyesini de yaptıktan sonra çok güzel bir kıvam alacak. Çocuklarınızın da böyle ağzına havuç çok gelmemiş olur. Eğer havucun sert halini sevmiyorlarsa böylece çocuklara da yedirmiş olursunuz. Tekrar kapatıp devam edeceğim. Havuçlar da tamam. Şöyle şunu kenara alalım. Tahtayı da kenara alayım. Ama yok, önce şu biberleri güzelce bir doğrayayım önce. Bunlar benim yazdan koyduğum biberler. Böyle sebze çorbalarına, pizzaya, ne bileyim türlüye, sotelere hep kullandım. Gerçekten çok işime yaradı koyduğum biberler. Bugün de sebze çorbasına koyacağım. Şöyle küçük küçük küp küp doğruyorum. Çok güzel hem renk veriyor. Sarımsak da katacağım için çorbaya böyle çok güzel birbirine yakışıyorlar sarımsakla kapya biber.
Şöyle küçük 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 doğruyoruz. Sebze çorbasını biz, daha doğrusu ben yapmayalı bayağı olmuş, onu fark ettim. Şu tahtada Allah'ım ses yapıyor. Sebze çorbasını yapmayalı bayağı olmuş. Ben de hemen dedim bir sebze çorbası yapayım şehriyeyle. Hem de videosunu çekeyim dedim diye düşündüm, bakalım. Biraz da erken başladım. İftara daha 1,5 saat var. Dünden yemeklerim de vardı. O yüzden hemen. Çorbam yoktu, evet. Çorbaya giriştim. Tabii siz buraları atlayabilirsiniz. Ben konuşuyorum. Böylece çok kolay doğranıyor. Donduğu için biberler de kolayca doğranıyor. Bunlar da tamam. Çorbanın rengini verecek olan havuç ve kapya biber hazır. Tencereyi alacağım ocağa şimdi. Bu tahtayı koydum çünkü <clears throat> ışık burada daha iyi. Tahtayı da dedim ocağın üstüne koyarım. O şekilde ayarlarım. Sadece sarımsak kaldı. Onu zaten çorbanın içine, soğanın üstüne rendelerken göreceksiniz. Kenara alayım ben şunları. Hatta hemen sizin yanınızda aldığım ocakla yerine tencereyi koyuyorum. Önce kısık ateşi kullanacağım. Soğanları kavurmak için. Tencereyi ocağa aldım. Şunun için şey kalmış. Şimdi sıvı yağ alıyorum. Az bir şey. Yaklaşık 2 yemek kaşığı sıvı yağını alıyorum. Biraz ısınsın. Daha sonra soğanları ekleyeceğiz. Tencere yeterince ısındı. Ben de kameranın açısını biraz düzelttim. Şimdi soğanları kıymıştım. Onu alacağım. Şöyle kapağındakileri de alayım.
Şimdi soğanın üzerine ekleyeceğim sarımsakları da. Ben çok seviyorum böyle döverek koymayı. Tuzla dövüp yine kavrulması için soğanların üzerine ekleyeceğim. Şöyle önce biraz küçülteyim. Üzerine biraz tuz ekleyeceğim. Sarımsağın. Sarımsağı tuzla dövdüğünüz zaman daha güzel oluyor arkadaşlar. Benden sizlere tavsiye. Görüyorsunuz, şöyle döveceğim bunları şimdi. Tamam, sarımsakları da hazırladım. Şimdi soğan üzerine ekliyorum sarımsakları. Şimdi üzerine şöyle yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağıyla biraz daha kavuruyorum. Şehriyelerimi de hazırladım. Çorbada yaklaşık şöyle bir çay bardağı şehriye kullanacağım. Çok güzel olacak. Kokusu çok güzel. Şimdi tereyağı şöyle bir kokutsun çorbayı. Daha sonra havuçları ekleyeceğiz. Tereyağı güzelce kokusunu saldı. Şimdi sıra geldi havuçlara. Havuçları da çok küçük küçük rendelemiştim. Onları da alıyorum şimdi. Güzelce.
Biraz da şu rendenin içinde kalmış. Onları da alayım. Vallahi çok güzel koktu hepsi. Şöyle 1-2 dakika kadar kavuracağım. Havuçları 1-2 dakika daha kavurdum. Şimdi üzerine kapya biberleri ekliyorum. Şehriyeleri de ekliyorum. Yine 1-2 dakika kavurup çorbanın suyunu ekleyeceğim. Şimdi güzelce kavurduktan sonra suyunu eklemeden önce çorbanın tuzunu koyuyorum. Çorbanın tuzunu en son koymazsanız çok güzel lezzetini alır. O yüzden suyunu eklemeden önce çorbaların tuzunu hep koyarım ben. Şöyle yine karıştırayım. Şehriyeler de kavrulursa çorbalarda daha böyle güzel bir tat veriyor. Kavrulmadan koyarsanız o kadar güzel olmuyor bence. Şimdi suyunu ekliyorum. Evdeki orta boy çorba tenceresine göre ayarlayabilirsiniz. Maksimum su miktarına kadar bu çorbanın suyunu koyabilirsiniz. Yani yaklaşık 2,5-3 litre su ekleyebilirsiniz. Şimdi biraz çorba kaynayacak. Daha sonra terbiyesini yapacağız. Yoğurt, yumurta ve unla bir karışım hazırlayıp çorbanın içine kaynamaya yakın ilave edeceğiz. Böylece kıvamı da çok güzel olmuş olacak. Çorbanın rengi çok güzel görünüyor. Hafif böyle kaynamaya başladı. Biraz bekleyelim. Terbiyesini hazırladıktan sonra ekleyeceğiz ve kıvamı çok güzel olacak ama kaynamasına yakın ekleyeceğiz. O yüzden hala bekliyorum. Çorba kaynıyor. Ufak ufak şöyle göstereyim size.
Şimdi artık terbiyesini ekleyebiliriz. Bunun için şöyle bir yumurta sarısını bir kaseye aldım. Üzerine 1 su bardağı ayran ekliyorum. Ve çatalla pürüzsüz kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Burada da 2 yemek kaşığı unum var. Unu da yine üzerine şöyle ekliyorum. Ve karıştırıyorum. İçinde hiç un kalmayacak. Tamamen pürüzsüz olması lazım. Hem topaklanmaması için hem de süzme imkanımız olmayacağı için iyice karıştırıyorum. Şu an pürüzsüz gibi ama içinde hala unlar var. Şöyle yapalım. Çırpıcınız varsa daha da rahat olur. Bu yumurta çırpıcılarla daha iyi oluyor. Şimdi şöyle çorbanın suyundan ekliyorum ki kesilmesin diye. Şöyle karıştırdım, karıştırdım, karıştırdım. Ve artık çorbaya ekleyebilirim. Gördüğünüz gibi çorbaya terbiyesini ekledikten sonra hemen kıvamı belli oldu çorbanın. Siz kıvamını tabii hemen tutturamayabilirsiniz. O yüzden sonradan sıcak su ekleyebilirsiniz. Şimdi bir taşım kaynatıp daha sonra sıcak suyla kıvamını ayarlayabilirsiniz. Hatta ben de aynı şeyi yapacağım şimdi. Kaynadıktan sonra biraz su ekleyeceğim. Çünkü bana göre biraz koyu. O yüzden su ekleyene kadar kaynamasını bekliyorum.
Çorba kaynıyor. Şimdi kıvamını ayarlamak için sıcak suyumu ekliyorum. Biraz daha alabilir. Bence kıvamı şu anda gayet güzel. Ve çorbayı ocaktan almak üzereyim. Yine bir tık daha kaynasın. Ve ben üzerine şöyle kekik serpiyorum. Bakın hemen kaynadı zaten. Çünkü kaynayan suyu ekledim. Az bir kekik ve sebze çorbasına çok yakışan karabiberi de şöyle hafif ekeleyelim. Kokusunu bile verse yeter. Çorbanın altını kapatıyorum. Gerçekten çok güzel bir çorba oldu. Kıvamı da bu şekilde. İftara şu anda tam 45 dakika var. Ben bu videoyu hemen paylaşacağım. İnşallah güzel bir şekilde videonun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve diğer videolarımdan haberdar olmak için de kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Lütfen videomu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Size bir kez daha şöyle kıvamını göstereyim. Gerçekten çok güzel bir çorba. Mutlaka deneyin. Şehriyeleri yumuşatmamak için de olabildiğince hızlı bir şekilde çorbanızın altını kapatın. Şehriyeler çok çabuk pişiyor. Zaten bu çorbada pişen, böyle çok pişecek bir şey yok. Sebzeler hemen piştiği için de pratik bir çorba. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.